Aydoğan, sana bu çıktı, bilmiyorum ne kadar doğru. Nereye gideceğini bilmiyorsan hiçbir yol asla seni oraya götürmez. Önce gideceğimiz yolu bulacağız, sonra aracımızı bulacağız. Evet, nereye gideceğini bilmiyorsan hiçbir yol seni oraya götürmez. Önce yol, hedef, hedeften bahsettik ya, belki de onunla ilgili bir şey çıktı bu. Evet, çok güzel Aydoğan. Başka var?
Hocam ben de 14 diyorum. Bir arkadaşımız da 345 diyor.
Bakalım 14'te çıkıyor. Bugün hep bakın demek ki hani biz buna belki de şey diyoruz, zuhurat-ı Muhammediye derler ya, insanın gönlündeki bazen ortaya çıkar. Sabır ve gayret olmadan hedefe varılmaz. Aşksız da yol alınmaz. Aleyna Hanım. Hedeflerimize ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Evet, kaç dediniz?
Çok sabırsız bir insandım. Bunu tekrar kulağıma küpe oldu. Sabır, sabır, sabır.
Tamam. Evet.
345, 63 bir de 9. Devam ediyor. Ben size söyleyeceğim.
Onları yazarız da, onları yaparız da. Ama gerçekten sabır konusunda Aleyna Hanım eğer öyle bir özelliğiniz varsa bakın Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala en çok sabır ve düşünme kelimelerinden bahseder.
<laughs> Var. Evet.
Sabır çok önemli. Biraz durmak gerekir. Yani hani bazen ona kadar sayın falan diyor. Ne formül varsa bulun ama mutlaka o formülleri uygulayın diye düşünüyorum. Çünkü sabır sizin önünüzdeki birçok sorunun önünü açar.
Evet.
Evet.
Çok hata yaptırıyor sabırsızlık.
Kaç dedik? Doğru.
345.
345. Bakalım 345'te ne diyormuşuz? Uzağa, çok uzağa düşersin. Etme. Gel uyan. Vaktidir seherin. Sonra duyduğun pişmanlık fayda sağlamaz. Gel. Hadi. Suyla can bul. Rahman'ı bul. Abdest al ve ona uy. Evet, bu kime çıkmış ise böyle biraz,
Sejlijan diye biri.
evet, biraz kendi içine. Buradaki cümlelerimiz belki Rahman'a olsa da insanın kendisini bulmasıyla alakalı. Şöyle Sehrican Hanım, biraz kendinizle kalmaya dikkat edin. Biraz kendinize vakit ayırın. Biraz kendinizle huzur bulmaya, kendinizi dinlemeye. Boş verin başkalarını. Biraz kendinizi kenara çekin. Sakinleşin. Biraz vakit ayırın. Bu konuda herhalde biraz çok tez canlısınız zannediyorum ve başkalarını kendinizden çok düşünüyorsunuz. Biraz kendinize vakit ayırın ya. Evet. Kaç?
63 hocam.
63.
Evet, doğrudur.
Peki. 63'te bakalım ne demişiz?
Aa, bak. Sen sadece bir tanesin. Ama kainata bak. Senden başka kaç tane bir var?
Melek.
Evet. İnsan birdir, tektir, tek yaşar, tek karar verir. Ama baktığın zaman 4 milyar tane tek var. Aleyna'dan bir tane var. İsminden 1 milyon tane olabilir ama Aleyna'dan bir tane var. Hasan'dan bir tane, Abdülbasit'ten, Selda'dan, Bilerta'dan birer tane var. Dünyada başka yok. Bunu bilir. İnsan bunu bilmesi lazım. Bir taneyiz. Evet. Kim?
Hocam ard arda olan sayılar var. Onları söyleyeyim size de kolaylık olsun. 7, 8, 9. Bunlar ard arda.
7, 8, 9.
Evet, 7'yi Feriha söylemiş.
Peki. Evet. 7, 7, 7, 7'yi kim söylemişse biraz yazmayla çizmeyle ilgili herhalde seviyor yazmayı çizmeyi.
8'i Fatma.
Söyle, anlat, yaz, çiz, nakşet ve sonra başını ellerin arasına al ve düşün. Ateş mi güzel yoksa altlarına ırmaklar akan cennet bahçeleri mi? Karar senin. 8 şöyle diyor. Para maddeyi ölçmeye yarayan bir mübadele değişim aracıdır. İnsanların değerini ölçmeye asla yetmez. Hiçbir para birimi insanın değerini ölçmek için yeterli değil. Bitcoin'ler yetmiyor yani. 9, Özlem var galiba 9'da kim varsa. Özlenen, tamam.
Meliha var.
O zaman özlenen, aileni mi özledin yoksa başka birisini bilmiyorum ama özlenen, özlemeye değerse özlemek kıymetlidir. Kıymet verdiğin hak katında kıymetli ise o zaman daha çok özlenir. Evet. Var mı başka? Yoksa bitti mi?
Bir sürü var hocam. Hepsini okumak isterseniz hepsini söyleyebilirim.
Bilmiyorum vaktimiz nedir yani. Yoksa ben kitabı baştan mı okuyayım?
<laughs>